Alo müdürüm. Ben Serpil, Yağız'ın annesi. Nasılsınız? Aldık aldık, karneleri aldık ama tapuyu göremedim. Tapu gelmemiş karnenin içinde. Ne tapusu mu? Ha, yeni şey dönemin erken kayıt döneminin şey fiyatları geldi de herhalde dedim çocuklara 1+1 ev veriyorlar. Ya da 2+1 mi acaba? Sürpriz mi var? Hani o paralara çünkü ya da acaba dedim bizim dönemimizde şeye götürüyorlardı bizi Nisan sonu gibi falan, bütün müzeleri gezdiriyorlardı. Acaba dedim okul Mars'a mı gezi düzenliyor acaba? Hani fiyatları görünce öyle zannettim açıkçası. Ya da ne oluyor hani acaba şey mi oluyor bizim çocuk mezun olur olmaz CFO falan mı oluyor? Ne oluyor? Nasıl bir ilerliyor süreç onu bir öğrenmek istedim. Çünkü herhalde 10-15 yıl çalışsa anca okul masrafını çıkarır CFO olarak, değil mi? Anlıyorum. Rica edeceğim ben kalem kalem yani bu nasıl nereye gidecek? Bunları bir öğrenmek istiyorum. Hani veriyoruz ama nedir yani bunun karşılığı ne olacak tam olarak ben onu bir öğrenmek isterim sizden. Aynen, ben bir pazartesi okula uğrayacağım zaten. Karşılıklı konuşuruz. Hatta bütün aileler olarak gelelim diyoruz. Bize bir anlat, nedir bizim farkımız? Hani ne olacak bu çocuklar böyle? Rica edeceğim. Teşekkür ederim. Sağ olun.